Herkese merhaba. Ee, maalesef şu anda dünya olarak çok zor bir dönemden geçiyoruz. Ee, gerçekten bu evde kalmak zorunda olduğumuz, sosyal izolasyonu sağlamak zorunda olduğumuz bir dönem. Ee, tabii biz şanslı gruptayız evde kalabilenler olarak. Ee, ama maalesef şu an hala işe gitmek zorunda olan, toplu taşıma kullanmak zorunda olan insanlar var. Ee, ve tabii ki bizim en kıymetlimiz olarak bu süreci yönetmek zorunda olan, yönetmek durumunda olan sağlık çalışanlarımız var. Aslında şu an için en büyük teşekkürümüz gerçekten onlara. Ee, ve bizler de aslında evdeyken çok fazla böyle hani onları düşünerek e, sıkılıyoruz diyemememiz gerekiyor galiba. E, çünkü gerçekten bir şekilde evdeyken de zaman geçiyor. E, işte kitap okuyoruz, belki uzun zamandır izlemek isteyip izleyemediğimiz, zaman bulamadığımız filmleri izliyoruz, dizileri izliyoruz. Bir şekilde e, müzik dinleyerek vakit geçiriyoruz. İşte yani bir şekilde evde vakit geçiyor gerçekten. Ee, ve bence bu evde olduğumuz için şu an şükredebilmemiz gerekiyor. Ee, çünkü bu salgını yönetmenin e, yani dünya çapında da söylendiği üzere başka bir çözümü yok. Ee, gerçekten sosyal izolasyonu sağlayabilmemiz gerekiyor. Ee, evde olduğumuz dönemde de tabii kendimizi çok fazla strese sokmamamız gerekiyor. Stresten uzak durmamamız gerekiyor. İşte motivasyonumuzu kaybetmememiz gerekiyor. Psikolojimizin iyi olması gerekiyor ve en önemlisi de bağışıklığımızı e, iyi tutabilmemiz gerekiyor. Çünkü en önemlisi şu an bizim için bağışıklık. Ve bunun için tabii ki ilk adım stresten uzak durmak. Çünkü stres gerçekten bağışıklığı baskılayan bir etken. Ve bir şekilde böyle kendimizi rahatlatarak stresten uzak durabilmemiz gerekiyor. Bunun dışında besinlerin mucizesine inanmamız gerekiyor ve gerçekten beslenme şu dönemde biraz daha bizim için önem taşıyor. Evet, evde durdukça, böyle evde kaldıkça işte böyle kek denemeleri, pasta, börek, poğaça denemeleri arttı, farkındayım. Hani sosyal medyadan da gördüğüm üzere. E, tabii ki yapalım, yani hani yapmayalım diyemem. E, ama yani şöyle de bir durum var, belki biraz daha böyle işte tam buğday unları kullanılarak yapılabilir. İşte e, şeker yerine işte keklerimizi mesela kuru meyvelerle tatlandırabiliriz gibi çözümler üretilebilir. Ama illa mesela hani ben böyle şekerli güzel bir anne keki yapacağım diyorsanız yapın. Ee, ama hani bir dilim yiyin, bir şekilde böyle o porsiyon kontrolünü sağlamaya çalışalım. Çünkü hareketimiz de çok kısıtlandı. Hani o artık yediklerimizi yakma şansımız da biraz daha düşüyor maalesef. Ee, o yüzden biraz daha böyle kontrollü ilerleyebilmek gerekiyor. Ve tabii bunları yapıp yerken bir yandan da sebze meyveleri, işte probiyotikleri, protein gruplarını gibi e, bizim için, sağlığımız için önemli besin gruplarını da ihmal etmememiz gerekiyor. Ee, mesela hani şu dönemde artık haberlerden de <laughs> gördüğümüz üzere herkeste bir makarna stoklama e, durumu söz konusu. Evet, hak veriyorum çünkü neden hak veriyorum? Hani markete çok fazla gitmeyelim, raf ömrü uzun olsun mantığı giriyor devreye. Ee, ama mesela işte raf ömrü uzun kuru baklagiller de alınabilir bunların yanında eğer hani böyle bir stok ihtiyacı duyuyorsanız. İşte bunun dışında mesela raf ömrü uzun konserve besinler biraz olabilir. Yani tabii ki hani normalde çok konserve öneren bir insan değilim. Ama bu dönemde en azından hani biraz daha böyle sebzeyi tüketebilmemiz açısından iyi olabilir. İşte ton balığı alabiliriz aynı şekilde. Ee, ya bunların dışında tabii ki mesela taze sebze meyveleri de ihmal etmememiz gerekiyor. Ee, çünkü bağışıklığımızı güçlendirmek adına çok önemliler. Özellikle mesela C vitaminini hayatımızdan eksik etmememiz gerekiyor. İşte portakaldır, e, greyfurt, mandalina, ananas, biber gibi besinlerde C vitamini bulunuyor. Bunları hayatımızdan eksik etmememiz gerekiyor. E, bunun dışında probiyotikler gerçekten bağışıklık sistemini güçlendiriyor. E, ve tabii ki bu hareketsiz kaldığımız dönemde yavaşlayan bağırsak hareketlerimizi de hızlandırmaya, hızlandırmamızı sağlıyor. E, bu açıdan da probiyotikleri, yani yoğurt, kefir gibi ürünleri de hayatımızdan çıkarmamamız, ihmal etmememiz gerekiyor. E, aynı şekilde selenyum e, gerçekten iyi bir bağışıklık güçlendirici. E, aynı şekilde kuru yemişleri bu nedenle ihmal etmememiz gerekiyor. İşte çiğ bademdir, çiğ e, fındıktır gibi. Hani onlar adet bunlardan ya da iki bütün ceviz gibi tüketebiliriz. E, bunun dışında omega üç kaynakları bizim için önemli. E, yani taze balık bulamıyorsak bu dönemde en azından bir ton balığı olabilir. Mesela salatalarımıza güzel bir ton balığı ekleyebiliriz. Antioksidanları hayatımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Antioksidan kaynaklarını ihmal etmememiz gerekiyor. Yine aynı şekilde böyle zencefil, zerdeçal gibi bağışıklık güçlendirici baharatlarımız var. Onları biraz hayatımıza alabiliriz. Ee, ve su içmeyi ihmal etmememiz gerekiyor. Özellikle hem bağışıklık için hem de e, fazlaca hareketsiz kaldığımız bu dönemde biraz daha böyle ödemimizi de atabilmek adına su çok önemli. Yine aynı şekilde bu konuda bitki çayları da bizim en büyük yardımcımız. Mümkün olunca bitki çayı da içmeye çalışalım. Ee, kahve ve normal çay da içiyoruz tabii ki ama bunların dışında biraz daha böyle bitki çaylarını da hayatımıza ekleyebiliriz. Yani bu şekilde hani biraz böyle belki şey yapabiliriz, evde spor yapabiliriz. Bununla ilgili gerçekten internette çok güzel videolar var. Ee, hani bunları hayatımıza ekleyebiliriz biraz daha hareketsiz kalmamak adına. Evet, hani hepimiz çok özledik gerçekten böyle sahilde yürüyüşler yapmayı. Yani aslında böyle hani kahve içmek, dışarıda kahve içmek bile ne kadar büyük bir lüksmüş diyoruz şu anda. Ee, ama yani hani inanıyorum ki bugünleri de çok e, iyi bir şekilde atlatacağız. Yani sağlıklı bir şekilde atlatabilmek çok önemli.
Ee, ve umarım eski sağlıklı güzel günlerimize kavuşacağız ve e, böyle ailemizle, sevdiklerimizle sarılarak bolca gezebildiğimiz günlerimize geri döneceğiz. Ee, ama tabii ki bu dönemde pozitif kalabilmek ve bu stresi kontrol altına alabilmek, bağışıklığımızı güçlendirebilmek gerçekten çok önemli. Umarım en kısa sürede dışarı çıkabildiğimiz o güzel günlerimize geri dönmüş oluruz.
Muffin, acıktın mı?